Perde kurduk, ışık yaktık. Gösterimiz gölge hayal. Kararınca yiyeceksin, kararınca. Karınca mı? Karınca yenir mi ya? Gümmede güm güm, gümmede güm güm.
Eymen ile Karagöz başlıyor.
Day ra ra ray ra ra ray ray ram. La ra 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 ray ray ra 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 ray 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 ram. Himmet, himmet. Bak ne söyleyeceğim. Her zaman doğru söylemeliyiz.
Doğru söyledim be.
Yalan söylememeliyiz.
Doğru söyledim be.
Hep doğru konuşmalıyız.
Doğru söyledim be.
Beni dinlemiyor ya. Helikopterler toprak kazar.
<laughs> Doğru söyledim be.
Arabalar da yangın söndürür.
<laughs> Doğru söyledim be.
Bak sen beni hiç dinlemiyorsun. Bak şöyle yapalım. Karagöz'ün bir oyunu var. Ben onunla oynayayım, sen de Eymen'le izle bizi. Doğru söylemek üzerine, olur mu?
Olur.
O zaman ne yapıyoruz?
Her ne kadar sürçülisan dedikse affola.
Affola! Amanın amanın, ray da da ray day diri ray. Merhaba Eymen, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Dur yanına geleyim. Hop. Ay, biraz fazla uçtum. <laughs> Eymen, Hacivat'ı gördün mü?
Hayır, görmedim.
O zaman çağıralım mı?
Çağıralım.
Hadi say bakalım.
1, 2, 3. Hacivat.
Hacivat. Hacivat neredesin? Hu?
Hacivat neredesin?
Gel sana bir şey anlatacağım.
Gel sana bir şey anlatacağım.
Aman aman aman, kimler gelmiş? Dur efendim, geliyorum yanına, geliyorum. Hop. Aman söyle bakalım, ne anlatacaksın? Yanına geldim, anlat bakalım. Atlatayım mı? Kime atlatayım ya? Anlat anlat. He tamam. Anlatıyorum bak şimdi. Efendim unuttum ya. Nasıl unuttun canım, bir daha hatırla. Tamam anlatıyorum. Bak şimdi dün... Ya gene unuttum. <laughs> Şimdi hatırladım. Dün gece neler oldu öyle Hacı Cavcav? Neler oldu Karagöz'üm? Ya ben de onu soruyorum. Ne oldu öyle ya? Bir gürültü, bir patırtı, bir şapırtı. Eymen sen duydun mu sesleri?
Ben bir ses duymadım.
Neler söylüyorsun efendim? Anlamadım hiçbir şey. Anlatayım bak şimdi. Eymen sen de dinle.
Gece yatarken bir gürültü duydum. Pat, çüt, fırt, boink, doink, drink, forank. Ay ne gürültü ya. Sonra uyandım. Baktım ki sesler mutfaktan geliyor. Efendim ben de mutfağa doğru gittim. Mutfağın kapısı gıcırdayıp duruyor. Bir açılıyor, bir kapanıyor. Bir açılıyor, bir kapanıyor. Bir açılıyor, bir kapanıyor. Tamam anladık. Açılıp kapanıyor. Sonra bir açılıyor, bir kapanıyor. Bir açılıyor, bir kapanıyor. Ya anladık onu. Tamam efendim. Sonra bir baktım mutfakta bir adam. Almış eline benim turşuları yiyor. Şapır şapır şapır. Şapır şapır şapır. Amanın turşularım bitecek. Efendim o senin eşin olmasın, hanım olmasın. Yok ya, eşimden daha şişmandı. Peki çocuklar olmasın? Yok yok, çocuklardan daha yaşlıydı. Aman hırsız olmasın. Yok yok, hırsızdan daha uzundu. Ne? Yahu sen hırsızı nereden gördün, nereden tanıyorsun? Ya geçen gün Osman Efendi'nin evine hırsız girdi. Ben de kaçarken gördüm ya, hani polise şikayet ettim ya. Ha hatırladım. Mutfaktaki adamı diyordun, sonra ne oldu? Ya adam var ya, acayip uzundu. Böyle bir en uzun hayvan neydi? Ha, tavşan. Tavşan gibi uzundu. Eymen, en uzun hayvan hangisi?
Tavşan değil, zürafa, zürafa.
Ha, zürafa adamı gördüm. Adam zürafa gibi. Başı neredeyse tavana değiyordu. Hadi canım, kimmiş o? Karanlıkta göremedim efendim. Birden girdim mutfağa. Aldım elime bir tane elektrik süpürgesi. Tam adamı elektrik süpürgesiyle süpüreceğim. Uçtu gitti. Elektrik süpürgesi elinden uçtu mu? Yok ya, adam uçtu. Kuş gibi uçtu ya. Pırrrr. Nasıl yani? Pencereden uçup gitti adam ya. Yahu adam uçamaz. Yere pat diye düşmüştür. Yok ya, kuş gibi kanatları vardı adamın. Uçtu. Bir de cik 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 diyordu adam ya.
<laughs>
Yahu insan uçar mı hiç? Eymen, sen hiç uçan insan gördün mü?
İnsanlar uçamaz ki.
Yahu ben gördüm diyorum. Ben yetişmek için arkasından uçtum. Aman Karagöz, düştün mü yoksa? Yok ya, ben de uçtum. Ama nasıl uçuyorum bir gör. Fırr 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 fırr. Arkasından kovaladım. Aman Karagöz, sonra ne oldu?
Açtım kanatlarımı, nasıl uçuyorum? Sen bizimle eğleniyor musun Karagöz? Yok ya, bir dinle. Saatlerce uçtuk. Kovaladım adamı. Minarenin tepesi, bakkalın tezgahı, martıların arasından uçarken adamı yakalayamadım. Allah Allah. He, bu arada martının biri bana dedi ki, biz çok acıktık. Pencerenizin önüne ekmek falan koyun da yiyelim dedi.
Ama martılar konuşmaz ki Karagöz.
Ne? Yahu martı konuşur mu canım? Ya sen konuşan martı görmemişsin. <laughs> Allah seni affetsin Karagöz. Ben de öyle dedim ya. Sevgili martı, Allah beni affetsin. Düşünemedim. Kusura bakma. Bundan sonra pencerenin önüne ekmek koyarım. Fasulye koyarım, pilav, cacık, <laughs> karnıyarık. Onlar yemez. Bence yer. Neyse efendim, tam geldim. Pencerenin önüne konacağım derken düştüm. Ah, pencereden düştüm dersin şimdi. Yok ya, yataktan düştüm. <laughs> Ter içinde kalmışım. O nasıl bir rüyaydı öyle ya?
Hoppala, hepsi yüreğiymiş.
Hay Allah iyiliğini versin Karagöz. Çok korktum, çok. <laughs> Ya rüyayı gören benim. Sen niye korkuyorsun Hacı Cavcav? Ben bunların hepsini gerçek sandım. Sen de amma komiksin ya. Gerçek olur mu bunlar hiç? Aman efendim, sen gerçekmiş gibi anlattın. En başta rüya anlatacağını söylemeyince ben de doğru söylemediğini düşündüm. Aşk olsun Hacivat. Ben yalanın kötü olduğunu bilmez miyim? Bilirsin elbette, bilirsin Karagöz. Ben de o yüzden şaşırdım. Sen yalan söylemezsin. Söylemem tabii efendim. Müslüman dediğin doğru sözlü olur. Doğru konuşur, yalan konuşmaz. Peygamber Efendimiz hep doğruyu söyleyen ve çok güvenilir birisiydi.
Herkes doğru konuşmalı.
Doğru dersin Eymen. Allah bizi her zaman doğruyu söyleyenlerden eylesin. Amin Hacivat'ım, amin. Neyse, bana müsaade. Gidip mutfağın penceresine bakayım. Aynı adam gelir diye mi? <laughs> Yok ya, martılara ekmek koyacağım da onlara bakacaktım. Aman ne güzel efendim, ne güzel. Hadi o zaman oyunumuzu bitirelim. Haydi bitirelim. Efendim, her ne kadar sürçülisan eyledikse affola.
Görüşürüz Hacıvat Karagöz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.